Evet arkadaşlar. Üç kanatlı pervaneden türbinimizde iki tane var. Ee, bunun avantajı ne? Neden iki tane? <clears throat> İki tane üç kanatlı pervane kullanıyorum. Ee, üç kanatlının özelliği e, açısal momentumu eşit olduğu için. Yani bu nedir? Aralarındaki açı sabit olduğundan e, göbek üzerinde dengeli duruyor. Bu dengeli duruşu e, sistemin daha düzgün dönmesine sebep oluyor. Yani e, bir tarafa yükün yığılmasını ya da e, hafiflemesini engelliyor. Eğer biz bir tane göbeğe altı tane kanat koyacak olsak aynı etkiyi göstermez. Nedeni, yani bu tabii benim görüşüm ama öyle olduğuna kesin olarak inanıyorum. Ee, altı tane kanat dengesizlik oluşturur. Bir. İkincisi, e, türbinin e, yükünü e, şey e, kanatların yükünü mile e, eşit olarak yansıtmayabilir. Yani aynı şeyi e, anlatmaya çalışıyorum aslında. E, ama şimdi üç kanatlarda böyle bir sorun olmadığı için iki tane üç kanadı biz buraya yerleştirirsek bu soru bu sorunu ortadan kaldıracaktır. Çünkü göbek üzerindeki denge, açısal momentumun yaratmış olduğu denge eşit. Ee, birincisinde yani e, ilk takılanda böyle bir sorun yok. E, ikincide de yok. E, yani bir sorun yaratmayacağından dolayı e, dengesizlik oluşturmayacağından sistem daha verimli ve daha yüksek bir e, performansla çalışacaktır. Bunu e, simülasyonla da test edeceğiz. E, yani tahminlerim, öngörülerim umarım beni yanıltmayacaktır. E, birlikte ileriki günlerde sonucu göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.